Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Ayça. Bomba gibi bir aydan hepinize selamlar, sevgiler. Ağustos ayına girdik ve ben de bu aya özel sizler için kahve falı bakmaya devam ediyorum. Bugün Ağustos ayı için koçlara özel niyet ettim ve kapattım. Bakalım kahve fincanımızın içinde neler var. Evet, güzel koçlar. Koçum benim. Hemen bakalım burada neler çıkmış. Şimdi öncelikle şuradaki görüntüleri yorumlamak istiyorum. Burada iki tane damla olduğu gözüküyor sevgili arkadaşlar. Biri şu şekilde ve biri daha uzun çıkmış. Yani bu görüntülere bakarak aslında haberlerin sizler için yolda olduğunu söyleyebilirim. Bir de şurada küçük bir damla var ve daha kalın, daha belirgin, daha koyu telvili ve parçalar oluşuyor sanki. Hemen buraya geçelim. Sevgili koçlar, siz de şöyle bir inceleyin derim. Kahve fincanınız o kadar güzel, o kadar güzel ki gerçekten inanılmaz. Yani bu tarafı tamamen farklı, bu dip tamamen farklı, burası tamamen farklı. Demek ki sizler için farklı bir ay olacak. Ve siz de ateş elementisiniz. Biz de ateş elementinin ayı olan aslanların ayına geçtik. Ve o yüzden kişiliğinizi, kimliğinizi bulacağınız son derece güzel bir ay olacağını düşünüyorum sizler için. Ve sevgili koçlar, böyle baktığımda şimdi ilk olarak sizler için bir güçlenme ayının olacağını ben mutlaka hissediyorum sevgili arkadaşlar. Bu güçlenme zaten ruhunuzun o parçasında adeta yankılanan bir güç olacak ve siz de bunu net bir şekilde hissedeceksiniz.
Böyle sanki birinin kanatları var adeta ve bu kanatları olan kişi zaten oldukça burada güçlü biri olarak çıkmış. Kanatları olması ise esnek bir tavıra bürünebileceğini gösterir. Yani böyle o güçlü yapısında ağır bir yapısı da olduğunu anlıyorum. Ama bir kanat girince olaya daha esnek olur. Ve burada da hemen yukarı baktığımda kendinden oldukça emin bir kişinin varlığı var. Ve karşısında da ince, uzun boylu bir kişi var. Bu iki kişi de bir adam olarak çıkmış ve karşısındaki ince, uzun boylu kişinin burnunun uzun olduğunu görüyorum ve sanki böyle burnunu itiyor olarak çıkmış. Bunun anlamı ise sizin işlerinize burnunu sokmak isteyen kişilerin varlığıdır mutlaka. Yani siz şöyle düşünüyorsunuz, ben ne yaptığımı biliyorum, benim işime burnunu sokma, sen kendi işine bak, beni rahat bırak. Burada böyle bir tavır olduğunu görüyorum. Zaten bir koçta öncülük vasfı olduğu için inisiyatif de alabilir. Kendi işlerinin devamını bir şekilde getirebilir. Hani benim kimseye ihtiyacım yok kardeşim der gibi bir ruh haliniz burada var. Hemen buraya geçelim. Burada çok tatlı bir ördek gördüm. Biri de sanki başını okşuyor. Hemen üstünde ise biri de başına yıldız takıyor olarak çıkmış. Sevgili koçlar, son derece iyimser bir enerji alıyorum. Yani belki çok büyük şeyler olmayacak ama burada öyle bir dileğiniz olacak ki ben öyle hissediyorum. Gökten başınıza adeta yıldız takmaya gelen bir kişi var. Ve ördek de hane içi mutlu olmak, genel olarak hayatında mutlu olmak gibi anlamlar taşır. Şans gösterir ikisi de. Ve çok güzel. Yani burada da küçük bir dağ sanki. Ve bir ressam tablosu gibi yani, bakar mısınız? Çok keyifli bir kahve falı açıkçası. İstediklerinizin de olacağını ben hissediyorum. Hemen tabağa geçelim. Tabak da tablo gibi yani.
Burada şöyle sanki kanatlarını iki yana açmış. Biri sanki bir yamaçta, biri ise özgürlükte. Bir kişi, yani bir kişi değil, daha çok bir canlıya benziyor. Böyle bir kuşa benziyor. Böyle bir görüntü olduğunu görüyorum. Yani bir kanadının yamaçta, birinin ise özgürlükte olması ise hayatta o dengeyi iyi kurduğunuzu gösteriyor ki bu çok önemli bir şeydir. Kendi ruh halinizle dış dünya arasında çok güzel bir denge kuruyor olarak çıkmışsınız. İngilizce balanstır. Ve o balans yani konusunu yakalamışsınız sevgili arkadaşlar. Tatlı görüntüler var. Ağustos ayında kendime güvenerek, elbette Allah bilir diyerek şöyle bir hissiyat içerisindeyim. Hislerim de güçlüdür. Yani sizler için mutlaka güzel bir ay diyebilirim ben. Özellikle 18-19 Ağustos. Şöyle daha da sizin isteklerinizin olması doğrultusunda bir ay olacak. İstediğiniz de olacak. Hararetlisiniz ama tartışma boyutunda değil, kendinize güvenmek ve yaptığınız işlerin arkasında durmak manasında. O yüzden de ilerliyorsunuz ve bazen de şans yüzünüze gülüyor. Yani burada güzel yerler, yöreler var sizin için güzel koçlar. Ve ilk başta da dediğim gibi koçum benim. Sen istediğin işi başarırsın, yaparsın. Ve genel olarak görebildiklerim bu kadar. Evet sevgili arkadaşlar, Ağustos ayımızın ilk yorumu geldi. Ben Ayça, çok büyük emekler var. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Emeklerin karşılığı olarak da abone olup beğenirseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Tekrardan görüşmek üzere.